Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Sizlerle birlikte Sen Çal Kapımı dizisinden konuşacağım arkadaşlar. Şimdi ise videomuza geçelim. Televizyon Televizyon Fox T V'de yayınlanan Sen Çal Kapımı dizisinin başlamasından bu yayına tam bir yıl e, girdi. Hande Erçel ve Kerem Bursin ikisi öneminde bir iş bir iş sevgilisi olması da dizinin ikinci sezon için ol- oldu arkadaşlar. Şimdilik benden bu kadar. Sizler bilgi hakkında neler düşünüyorsunuz? Yorumlara yazın. Anında en iyi videoların gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olun ve yorum yapın. Sizleri çok seviyorum. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Bay bay.